Hepinize yeni bir videodan selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Ben gayet iyiyim. Bugün klasikte iki girdik. Burak'la birlikte o Johnson aldı. Ben de Aurora aldım. Bakalım neler yapacağız. Ee, Aurora'yı oynamıyordum uzun zamandır. Çok güçlü gerçekten. Vexana, Aurora, e, Louis, e, Zask, Sushin. Bunlar şu anda meta arkadaşlar. Amblem olarak da bunu tercih ediyorum. Suikastçı amblemiyle giriyorum. Ee, siz de deneyin, gerçekten çok güzel oluyor. Karşımızda da Odette Selena var. Ee, güzel. Bakalım neler yapacağız. Bu arada e, son videoma atmış olduğunuz yorum ve beğeniler için hepinize teker teker teke- teşekkür ediyorum. Desteğiniz benim için çok kıymetli gerçekten. Ee, bu videoda hoşunuza giderse eğer beğeni ve yorumlarınızı esirgemezseniz çok mutlu olurum. Hemen Red'ine yardım edelim. Red'den başlayacak. Arabayla Aurora çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu arada e, Discord sunucumuz aktif. Bu videonun açıklamasını da yerleştireceğim. Çok yakın bir zamanda Discord üzerinden, Discord'a gelenlerin arasından bir çekiliş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden siz de kaçırmamak için Discord'umuza da gelebilirsiniz.
Benim için bir lütuf.
Şimdi Selena var karşıda. Tutarsa e, sıkıntı yaşayabiliriz.
Ebediyetin dondurucu sıcaklığında huzura
Tamam. Bunu alalım. Gerçi Helcurt aldı. Aa, bende kaldı. Neyse, bir şey olmaz. Bir de ben tutacağım. Şöyle birazcık daha hasar bırakalım. Helcurt gelseydi keserdi Odette'i ama. Eyvah. Tam uzak tutmaya çalışıyorum.
merhamet etmez.
Bu maç biraz e, güç olacak Aurora için. Ama elimizden geleni yapacağız bakalım. Ben Gökkıran'ı tercih ediyorum bu arada. E, ani hasar veren büyücülere güzel oluyor. Hop. Çıkalım yavaştan.
Soğuğu hisset.
Şurayı bir itelim.
Yoldayım, beni bekle.
Tamam. Aşağıya mı gidelim? Kaplumbağa çıkacak. Oraya yetişelim o fight'a. Tutamadım ya. Gördü beni. Odette burada. Tamam, ben de onu tuttum. Güzel de Selena eyvah eyvah. Şöyle ultimi vursam. Yok ya.
Abi kaçmasın o Saber. Bak bak nasıl koşuyor. Tazı gibi koşuyor ya. Kaçtı vallahi. Ben bindim arabaya da ultim yok.
Çok bir kırılgan ama bir o
Hop. Çok güzel be. Harika. Ha tamam. <laughs> Harika derken böyle bir an kaçıyor zannettim. Korktum ya. Saber geliyor.
kuzeyin donmuş güzelliği kadar sonsuz olamaz.
Hop tamam, aldık bunu da. Gök kıranımız bitti. Eyvah. Bak bak. Bindim arabaya. Hadi gidelim. Ultim var. Çarptığımız yeri... Ay, yenilenmeye basınca arabadan indim. <laughs> Benim failim bu arada. Çarp bir yere de indirelim.
Kraliçe Tepesi kalbimin ait olduğu yer. Annemin olduğu yer.
Farmdan düşmeyelim. Eyvah eyvah, öldüm ben. Şu ultiyi vursam en azından bir işe yarar ulti. Güzel. Şimdi yakmaya gideceğiz arkadaşlar.
Uyanma bak.
Yakma hem hızlı lane itmemiz, itmemizi sağlıyor hem de e, can çalma etkilerini azalttığı için gerçekten çok kullanışlı şu anki hali.
Vadiye indirdiğim her buzul benden size bir armağan.
Ben şu çime bir gireyim.
Kuzey diyarında esen her rüzgar geçmişin fısıltılarını taşır.
Güzel çarptılar Odette'e. Biz de kaldık kill. Harika.
Bir mezarda geçir ebediyetine. Kış geliyor.
Eyvah, gene tuttu beni ve pasifim yok ya. Gene ultiyi bırakıp öldük. Ama bir işe yaramadı. Bir ihtimal belki kurtarırım onu diye düşündüm ama yok. Biz biraz agresif oynuyoruz ama takım o kadar agresif değil bizim kadar.
Yokluğumda karlar erimeye başlamış.
Ee, yani araba olunca biraz agresif olmak gerekiyor açıkçası. Dur bakalım bir şeyler yaparız ya yine. Geliyor da benim ultim yok ve farmdan düşüyorum ama yine de bineceğim.
Bu arada arkadaşlar katıl butonumuz aktif. Yeni üyelerimiz de gelmişler. Çok teşekkür ediyorum. Mysterio ve e, Harun Dönmez'di sanırsam. Onlara da çok çok teşekkür ederim.
Keşke kuzeyin donmuş güzelliği kadar sonsuz olaydı.
Keşke çarpmayaydık buraya ya. Ey, eyvah çok kalabalık. Tuttular. Yok. Gene ultiyi bıraktım ve e, meftayız yani. Satıp satıp duruyoruz. Acaba bir süre arabaya binmesem mi diye düşünmeye başladım şu an. Çünkü bir türlü düzgün fight atamıyoruz ve ben farmdan düştüm arkadaşlar. Gök kıranımın pasifi kalmadı.
Yokluğumda karlar erimiş.
Şu an o itemi çıkmamın hiçbir anlamı kalmadı yani. Ee, biraz daha slow ilerlememiz gerekiyor. Takıma ayak uyduralım. Binmeyeceğim bu sefer. Hadi bineyim. Ultim yok ama. Çarpma. Güzel.
Güzel anılar, rüzgarın bile silemeyeceği bir sıcaklık verir kalbe.
Ya. Öf. Çıkayım çıkayım çıkayım. Hayır ölmeyeyim. Güzel. Çıktım mı? Çıktım herhalde. Odette geliyor. Eyvah!
Sevdam, zamanda donmuş oldu.
Tam öleceğimi düşündüğüm anda çıktım. Koşa koşa gelişini gördünüz mü Saber'ın? Ölümüne koştu yani adam. Sonuç olarak da öldü ama bizimkiler de sattı.
Kraliçe tepesi kalbimin sonu.
Moskova gidemedik ya. Doğru düzgün.
Annemin omzuna.
Tuttum bir tur. Şöyle birazcık hasar vurayım. Güzel. Moskova sırada kuleyi aldı.
Yetin gölgenin sıcaklığında huzura erişir.
Bindik arabaya. Ultim gene yok. Ne çok konuştum be Benedetta. Kaplumbağa var. İyi güzel görüşleri de topla. Bak şey Dyrroth çok sinsi. Aşırı sinsi. Bizi kolluyor. Arabayı kolluyor ve ultim var bu arada, girebiliriz. Ha, güzel. Buna ulti basmayacağım. Eyvah! Gene beni tuttu. Ya bizi bekliyorlar işte. Takım da bizimle hani bizi görmüyor. Yani çok e, farklı yerlerde fight atıyoruz ve eksik kalıyoruz fightlarda. O nedenle e, ölüyoruz.
Kışın
Pasifimin de gelmesine daha var.
Yokluğumda karlar erimeye
Farmım çok düşük şu anda ya. O kadar dedik dedik. Aurora güçlü, suikastçı gibi şöyle böyle ama işte kompozisyona uymadı. Takımla oynayamadık. Saber orada. Korktum bir an Odette'e gireceğiz diye de. <laughs> Hadi gidelim bir de. Koş koş koş. O Saber öldü artık. Tamam, güzel.
ama bir o kadar.
Pasifim gelmek üzere. Biraz daha rahat olabilirim artık. Heh. Şimdi kimse yok. Beni tuttu gene. Çok gıcık ya. Karşının piki çok gıcık. Bindim. Ultim var. Bu arada neye gidiyorum? Yanlış iteme gidiyorum ben. Adalete gitmem lazım. Bak gene ya. Tam çakal biliyor musunuz Dyrroth? Çakallık yapıyor şu an. Bizi kolluyor.
Kuzey diyarında esen geçmişin fısıltılarını taşır.
Ve sonra da çıkıyor. Neyse, pasifim geldi. Şurayı bir iteyim. Bir artık bir kasılayım ya.
Buz kesileceksin ebediyen.
Yok arkadaş. Bizim takım da birazcık şöyle e, çakallık yapsa, çakal yap- çakallık yaparak oynasa gerçekten taşırız bu maçı ama Burak da iyi sürüyor. Şaka maka.
Kimsenin
Bak gene. Gene. Abi gene. Çıkacağım ya. İnşallah kovalamazlar. Birazcık Burak'ı satmış gibi oldum ama yok, bu şeyle, bu e, kompozisyonla olmuyor gerçekten. Arabaya ben binince olmuyor.
kırılgan.
En iyisi birisi arabaya binsin, ben takip edeyim.
Ama
Daha e, mantıklı. Benedetta azıcık e, elin çalışsa, ağzın çalıştığı kadar azıcık elin çalışsa böyle olmaz. Yani çok hızlı gank atabilen bir e, hero var elinde.
güzelliği kadar sonsuz.
Yalnız yetişemiyor bize yani. Çok garip bir şekilde. Moskova da aynı, aynı. Ultisiyle yetişebilir, gelebilir yani. Bu kadar zor bir şey değil. Bir de konuşuyor yani.
Kraliçe Tepesi kalbimin ait olduğu yer. Annemin olduğu yer.
Böyle her şeyi ben bilirim havalarında olanlara da ayrı bir gıcık oluyorum yani. Şu an mesela izliyorum Benedett'i.
Vadide esen her benden size bir armağan.
Ne yaptığını bilmiyor.
Güzel çarptı bu arada. Ultiyi de vurdum. Şükür sonunda takım bizi takip edebildi ya. Adalet kılıcımız bitti, güzel. Ha, şimdi de tek attı diyor. Bu zaman, bu saate kadar hiçbir şey yapmadın.
Senin dayanamadığı o dondurucu soğuk benim için.
Tek attı diyorsun. O kadar vakit yok. Almamız gerek. Doğacaklar yoksa.
Ebediyetin dondurucu sıcaklığında huzura eriştim.
on ikide Lord almak daha mantıklı ama. Aynen, zaman yok. Doğru söylüyor. Şimdi şu dilek fenerini çıkalım. Dilek feneri çok güzel oluyor büyücülere arkadaşlar.
Kuzey rüzgarında esen her rüzgar sırlarını taşır.
Gerçi büyücülere çıkılıyor zaten de. Ben şurayı alacağım. Lord'un biraz ilerlemesini bekleyeceğim. Mid'in farmı ileride çünkü.
Binlerce kar tanesi olmasa oluşabilir miydi hiçbir buz?
Moskov'u görüşleyelim. Bak buraya Saber gelir. Ve geliyor. Ultiyi birazcık boşa kullandım ama şu red'i alalım. Oy, red bende kaldı.
Güzel anılar bilemeyeceği bir sıcaklık verir kalbe.
Mid'de bir şeyler dönüyor. Buraya gelecekler bu arada. Gel şunu da al.
Bir buz düşün ki zaman bile onun karşısında çaresiz.
Ultim geliyor. Bir şeyler yapabiliriz. Görüş aldılar bir tur. Yetişelim oraya. Bak Saber burada. Güzel. Çok iyi oldu bu. Dyrroth öldü. Eyvah. Allah, Selena'nın şeyini yemek daha mantıklı geldi. Böcüğünü yemek. Çok iyi be. Kill bizde kaldı. Pasifim de duruyor henüz. Ee, pasifim gitmedi. Bir tık destek olabilirim. Çok ufak. Hop şöyle. Asist alamadım ya. Çok hızlı öldü. <laughs>
Senin dayanamadığı o dondurucu soğuk benim için bir lütuf.
Yani şu an Saber beni korkutmuyor pasifim olduğu için ama çıksak iyi olur. Çok güzel be. Tuttum onu.
İçimdeki çığlıkları biliyorum.
Harika. Q'yu yetiştiremedik.
Ee, eyvah. Pasifim gidecek. Arabaya binmeyince daha iyi oldu bu arada. Ben bir tur base atsam
Kimseye merhamet etmez.
diyeceğim de base atmam gerek ya. Şimdi bir job çıkabiliriz aslında. Ee, hasarımız gerçekten güzel olur job'tan sonra. Gökkıran'ın pasifi de e, birikti. Yine yarısını yaptık diyelim. Gökkıran'ın pasifi seksen e, oluyordu son diye hatırlıyorum. E, kırka ulaştık. Eğer pasifini kaybedersem onu satıp, yani uzarsa maç, onu satıp başka bir e, item çıkabilirim yerine kristal falan çıkabilirim, deneyebilirim.
Topraklarına eriştim.
Ama şimdilik iyi durumdayız. Aynen, Lord'la birlikte e, fight yapmamız gerek.
Kalbimin olduğu yer, annemin olduğu yer.
Lord'umuz gidiyor midden. E, lane'lerin eşit itilmesi lazım yalnız. Selena buraları yokluyor.
Vadiye indirdiğim her buzul benden size bir armağan.
Dyrroth tamam. Geliyorum geliyorum Moskov. Hadi ilerleyelim buradan. Dyrroth, Selena gördüm. Saber gördüm. Pasifim yok. Dikkatli olmam gerek. Şöyle bir ultiyi yerleştirsem. Çok güzel be. Bir kombomuzu öldü. Burada da maç bitecektir. Teşekkür ediyorum eğer buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse de beğenip yorum atmayı unutmayın lütfen. Her gün kanala yeni videolar yüklüyorum. Abone olup bildirim zilini açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olmuş olursunuz. Katıl butonumuz da aktif. O şekilde de beni destekleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.